Çok güzel Şükrü. Bugün daha da güzel. Evet. Yeşillikler, bak ben otları toplayacağım buradan şimdi gene. Evet. <laughs> Kızıyor Şükrü.
Hayır seni yolarım valla.
Hadi hadi. Hadi bak mutfağa gidiyoruz. Hadi gel. Hadi gel Şükrü. Oraya mı buraya mutfağa gidiyoruz galiba, değil mi? Tabii. Mutfağa gideceğiz. Gel.
Ya çişim geldi benim ya.
Aa, nerede bulacaksın şimdi burada? Yaptın evde ya.
Ya yapmadım, manyak mısın sen, nesin lan?
Allah'ım.
Nereye git?
Allah'ım. Nerelere gidem?
Abla.
Ne edem?
Tuvalet nerede burada?
Yukarıda tuvalet.
Ana.
Ya anam. Biraz birazcık tut.
Vallahi ben tutamam.
Anam.
Anam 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 anam.
Ya anam dersin.
Anam babam sülalem. Ya bak vallahi o telefonu kırarım.
Şşt. Bunu kıramazsın. Yeni aldım. Ha, ha, yeni aldım Şükrü ben bunu. Biliyor musun? Mutfağa giriyoruz.
O oraya ait o araç. Daha bizimki gelmedi. Bak gidiyor.
Mutfaktayız.
Bizim değil.
Hadi bakalım.
Merve'ler mi? Merve'ler gelmiş bak bak.
Hoş geldin Eyüp.
Ama bizi çek, ama bizi çek.
Çekeyim mi seni? Gel. <laughs> Bu Şükrü'nün arkadaşları Hatice.
Evet, o da benim arkadaşım.
Konuş bakalım Hatice.
Tuvalet nerede?
<laughs> Konuş bakalım hadi. Bak.
Tuvalet nerede anne?
Konuş bakalım. Sen sevdin mi okulunu? Çok mu sevdin?
Öteki ne?